Abi girmeyelim. Vallahi bak, bak girmeyelim.
Ersin hep böyle oluyor ya vallahi. Şey alıyoruz, eksi yiyoruz ha.
Abi kesin ya.
Abi bir de artı 15 aldığımızı düşün.
Abi eğlence atalım ya vallahi. İki maç.
Heh.
10 15
Abi 2 vs 2 Ambar.
Kesin nazik. What?
Oo.
M24 bayağıdır atmıyoruz.
Abi silah oyunu custom 2 vs 2 silah.
Video çık.
Custom olur. Gel bir dayak ye de kendine gel.
2 vs 2 mi?
Ben tek miyim?
Aynen.
3 vs eyvallah. Serkan abi dayak zamanı.
Vallahi video çıkacak.
Ha kardeşim.
Abi kayıtları açıyoruz.
Neyse abi.
Büyük iddia varmış.
Aç aç aç.
Ersin tavalarsanız 5000. Abi kur sen direkt.
Ambar yapalım.
Yok, bayağıdır video çıkmıyor.
Abi ambar mı?
Ya.
Neyle oynuyoruz abi? M4.
AK.
Abi ambar diyorsun da şimdi duvar var yani biliyorsun Yunus var.
Oo Yunus.
<laughs> Yo, duvar
<laughs>
Kardeşim duvarlar.
yapmak yasak. Anca böyle
Abi öyle
Abi direkt
sağ sol.
yasak diye bir şey yok ki abi.
silah maçına girsek abi.
Yasak nasıl olacak?
Silah maçına girsek daha iyi olur.
Aynen ya, burada var ya hiç oynanmaz. Tamam, silah oyunu yapalım.
Yunus var ya abi. Abi biz davetli. Evet.
Tane.
Yunus'u çıkaramıyoruz ya. <laughs>
O da iyi. Kurdum.
Benim bayağıdır kışkırtma şaka.
Davet ettim. Davet yanlış kişiye davet attım. Kime attım bilmiyorum.
Ben rakip oluyorum. Ersin abiye karşı.
Kime atmışım? Tamam. Cook ekmeğinde, Yunus da ekmeğinde. Tamam.
<laughs> İki ekmek çıkarsa.
Biz ne oynayacağız?
<laughs>
Kütüphane.
Kütüphane mi?
Kütüphane.
Hocam bu arkadaşlara vermememiz gerekiyor.
Kardeşim şimdi
Ben burada
Serkan abi videoya girsek mi?
Ya ama iki tane yılan var şimdi karşıda.
çok kötüyüm ya.
Nasıl yapacağız o işi?
Abi bak.
Abi ben burada botum ya.
Abi pusmuyorum.
Ya ama iki yılan var be.
Gelinlik giymiş bu arada ya Yunus.
ben sana bir şey diyeyim mi Ersin? Bu ilerleyen şeyler çok zorlaşacak. Bak mesela ne var sonlarda?
Abi arena değişecek diyorlarmış he. Haberin olsun. Final minal girecek gelecek.
Arena mı?
Aynen.
Değiştirsinler. İki tane var zaten.
Team match, let's go.
Biri ambar, biri arena. Ne gerek var ki?
Final minal bir şeyler olacak diyorlar. Ne?
Videolarda
The blue team has scored for the
Ben daha
Abi tam giriş yapıyorum.
first time!
başlamadım.
<laughs> Herkese. Neyse bir şey demem.
Abi Yunus canı az.
Canı az yok. Bitmiş, yıkılmış.
Serkan abi.
Hocam aldınız onu.
Bekle, canım fulleniyor bekle.
Bir dakika. Topuk.
Oh.
Abi ölümden kaçamaz.
Hassasiyeti. Bir dakika hassasiyeti.
O Mr. Joben ne demek?
Mr.
Ölüm demek.
Pusucu. <laughs>
<laughs>
Ben bir aşağı.
Ya hocam. Neredesiniz ya?
İmam Power.
Ayarları yaptım ya Ersin. Bu hassasiyet falan var ya.
Ha tamam.
Geldim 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 geldim. Şimdi.
Abi şimdiden bahane hazır ha.
Kardeşim vazgeçin oralardan. Duvarları terk edin.
Nasıl bir silah ya?
Burada yatıyorlar ha.
Abi bayılmam lazım ama.
Ya hocam bizim bezde.
Oy.
O öyle.
Hocam okudun mu ya?
Kardeşim okumak bizim için. Okumayız bile.
Okunmuş mermi.
Ersin sol altta. Arkaya geçti.
Serkan Karma.
Lan nasıl düşmüyorsun ya?
Abi yakın temas affet.
Kit mi bastın lan?
Yunus aşağıda. Yunus aşağıda.
Serkan abi geliyorum.
Bayıldın mı?
Yunus bayıldın mı?
Bayılmadı abi.
Haydi.
Ersin tam burada. Yunus burada.
Ersin abinin canı 0 nokta virgül.
Burada bak duvarda.
Yalana bak, vurmadım bir kere.
Duvarda insan.
Ah!
Bayılmam lazım.
Oy canım yok canım yok.
Hocam hiç desteklemiyorsunuz ama ya.
Canım yok. Abi ayıp ya. Buraya montajı ekleyeceğim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Çok iyi.
Ufuk'a bak, 6 olmuş.
Serkan abinin 0 canı var bak. 0.
Evet buraya mecbur.
<laughs>
Ersin canım çok az. <laughs> Bir dakika.
Abi nasıl bayılmıyorsun ya? Böyle bir şey yok.
Ah be.
Ufuk var ya son vuruşlarda gelip kalsam.
Kardeşim eyvallah.
Böyle bir şey. Videonun
Kanala abone değilsin. Abone olabilirsin. Ya abi kayamadım ya. Gördün değil mi? Eğildim ben.
Beni çok ilgilendirmiyor Furçum. Arkadan gelme lan. Ay can.
Ah.
Çok zevkli ya.
<laughs> KS'ler çok zevkli. Lan var ya.
Aa, QBS geldi. Öldürme mesajı lazım şu an.
Sinirlendim şimdi.
Hocam nefes almıyorum.
Nefes almıyor çünkü onlar da nefes almıyor.
Serkan abi çık oradan. Ya. Abi nasıl ya? Böyle bir şey var mı?
Ufuk pusmak çok zor. Hop.
Helal. <laughs>
Lan.
Ay Fucu. <laughs>
Refleks 0.0.
Lan Fucu ben sen daha iyi.
Yunus bir can mı ya? Hain mi?
Bir canla combo yaparız abi.
Headshot man.
Hocam canım yok.
Onun da canı yok.
Serkan abi trick shot.
Vurdum Serkan
Ya
Ya.
Ya bu ne
abi, merak etme.
Yunus duvardan çıkardı Yunus.
saçmalık ya.
Ulan adamlar ayrılmıyor oradan ha.
Ne duvar abi, ne alakası var? Alakası bile yok abi. Duvarla işim yok.
Hain insan.
Bana geliyor, bana geliyor.
Kaçtı mı oradan?
Reloading!
Yunus sağda.
Yunus kardeşim trick shot lazım.
Üstte. Sağ üstte attım da aşağıya.
Patlamaya. <laughs>
Kill!
Abi ne saçma silah. <laughs>
Clear!
Ya Serkan abi niye headshot demiyorsun?
Yunus, Ufuk canım var ya yok ha. Bar sıfır.
Abi biliyorum.
Ulan ben de niye ölüyorum diyorum ya. Bir kıyafet mi böyle?
Cover me!
Hocam bir tane yılan var ha.
Yunus. Ben Yunus'un yerini aldım.
Nerede olduğu belli değil ama. Ha bu. Ha burada.
Hı.
Burada.
Killed!
Ya
Ya abi
Reloading!
he ya he.
vurayım şunu.
<laughs>
Vurayım şunu kurtulun. <laughs> Serkan abi.
Efendim.
Abi bir kere ya vurayım.
Abi nerede?
Ersin nerede biliyor musun?
Patlama.
Şurada. Yatıyorlar. Orada yatıyorlar. HS'de.
Gördüm.
Bir tane HS'de.
Arkalıyor arkalıyor. Ersin abi arkalıyor.
<laughs>
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Serkan abi indiriyorum bir saniye. Aa burada burada. Yunus.
Ay ulan ikisinin de canı yok ya. Hocam bulunduğum yerde var ya.
Harbiden yok. <laughs>
Oo.
No mercy!
Hain insan.
Serkan abi. Affetmem, bağışlamam.
Ya pusmayı sevmiyorum ya.
Lan hain, hain Yunus.
Saçmalık ya.
Aynen Yunus. Kardeşim benim, helal sana ya. Allah şimdi bir numaralı ismi Yunus Yet.
The red team is about to win!
Lan saçma tek yedim.
Ya Yunus kase atma.
Bak ya,
Ne kalsın sen?
Yunus haini nerede?
Full topuk.
Ya pusmak bana yakışmaz.
Bizim orada, bizim orada.
Abi duydun beni, duydun beni, aldın beni.
Burada bir yerde yok. Duydum seni de. Burada lan. Ufuk.
Nerede?
Bak ya.
Ah! Ulan bak ya nereden çıktı ha?
Kobra takip. Canı yok Yunus, headshot at.
Killing spree for the red team!
Aldım aldım, merak etme. Pusmayı sevmeyiz. Ay kaçamadım.
İnsan.
Oo, önümdeler.
Merak etme, korumaya destek geldim. Yattı üste, yattı hemen üstte.
Beleşkil.
<laughs>
Clear!
Ya altta. Dekalım var.
Cover me!
Canı yok. Bir can, bir can.
Ya hayır ya. <laughs> Abi pompalı. Ufuk bu videoyu açmaz.
Serkan ne var sende ya öyle?
Ufuk önümde.
Böyle bir şey olamaz.
Lan Ufuk nereye kaçtın?
Burada değil mi?
Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Yunus canı zat ya.
Öyle bir şey yok ya. Ulan bir tane vurmadım bile Ufuk.
Lan.
Abi vurmadım işte, silah bozuk.
Yunus niye öncesinde sesin gelmiyor acaba, ayak sesi?
<laughs> Abi pusmayı sevmeyiz.
Yunus çünkü duvardan ayrılmıyor. Yani.
Body yedi, body yedi.
Gidin bak.
Ona işkence yap.
Killing spree for the blue team!
Ya. <laughs> Lan ben şundan bir kurtulamam. Onu ölme de.
Lan.
O Ufuk'un da canı.
Killed!
Tamam onu ben aldım.
Yunus buslasana kardeşim. Eyvah.
Ah! Lan oraya atladım ya.
Be.
Zıplayıp üstte duracaktım. Aa hocam çok iyi gidiyorsunuz bu arada. Mükemmel.
Sakın diyeyim.
Ya bak Serkan abi maçı verirsek ben çıkar giderim abi.
Olmuş ya. Susar mısın?
Ya şuna bak.
Hadi.
Beleş kill aldı aşağı atlayıp bak. Tabancası var.
Ay kovalıyordum. Ay yumrukluyordum az daha.
Headshot dedi.
Ha!
Ufuk Ersin Ufuk'ta tava var.
Headshot dedi, aldın mı canı?
<laughs>
Oy ben kurtuldum bundan.
Canı sıfır.
Hocam.
Yunus ölme, Serkan abi ölme.
Yo biliyorum biliyorum.
Hocam aman diyeyim ha.
Gel. Yok yok sen rahat ol. Bak Ufuk'a nasıl şimdi ensesine tokadı vuracağım. İyi izle. Ufuk gel.
Burada burada Ufuk burada.
Aman diyeyim. Aman aman diyeyim.
Aman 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 aman.
Ufuk headshot dedi üstünde Ersin abi.
Bak bak burada bak. Bak burada burada.
Ersin.
Canları yok ha Ufuk.
<laughs> Kaç kaç.
Reloading!
Aynen aynen.
Gel gel gel. Gel buraya.
Aynen kardeşim canlar yok.
Abi mesleğimiz yılandır.
Ha buradan geliyor, buradan geliyor.
Aynen. Siz anakondasınız biz babakondayız.
Ha geldi geldi. Ha canım azaltıyor, gel gel. Serkan gel, Serkan gel.
Canı yok, canı sıfır, canı sıfır.
Gel
Şimdi canı yok.
Attın onu, attın onu.
Serkan gel, Serkan gel. <laughs>
Alırsın, alırsın, canı sıfır.
Aa
No mercy!
Ya ya.
helal sana. Yunus'un var ya canı yok.
Abi dalım.
Canı hain insan.
Ha burada burada gel gel.
Gel buraya.
Gel gel geri gel geri gel.
Yunus.
Yunus burada Yunus.
Gel gel yukarı çıkacağız. Köprüye köprüye gel. Köprüye gel Serkan.
Tamam. Tamam geliyorum.
Yalan yalan. İnanma.
Gel gel.
Yunus tek çare.
Geldim Ersin.
Köprüye gel.
Geliyorum.
Ha burada hain var.
Clear!
Oh be, iyi ki ölmedim yalnız. Aman diyeyim, aman aman aman.
Cover me!
Ha.
Lan lan lan.
Ben bunu bir geçeyim.
Lan tavayı alamıyorum.
<laughs>
Reloading!
Yok abi Ufuk böyle
Nasıl?
Ha onu ben alabiliyor muyum?
enseye tokadı yersin. Ersin abi istiyorsan bunu.
Ufuk gel.
Abi süre bitiyor ya.
Ya abi ya.
Aha.
Kim kazanacak?
Şunu bir geçsem.
Süre
Bilmiyorum.
Ay süre bitiyor.
bitti.
Biz iki tavaya geliyoruz neredeyse. Hocam. Hocam aşağıdan sizi atıyor.
Gördüm gördüm hain insan.
Sizi yokluyorlar. Oradan gelecek gel. Dikkat et. Burada bir yerde bak.
Tamam ben ona.
Var ya deli pusu ha, deliklere falan bak.
Abi bitti.
Dur bakayım Ersin, saniye bitti.
Kazandık.
Bakayım kim kazandı?
Blue team victory.
Bize yazdı.
Mavi kazanması lazım.
Bize yazdı.
Böyle bir şey olamaz ya.
Victoria.
Bir
Size ne yazdı?
Nasıl ya?
saniye. Bir saniye.
Ne yazdı size?
Bize yazdı. <laughs> Bize yazdı.
Bize mi yazdı? Nasıl? Size?
Yok bize yazdı. Ufuk gösteriyor.
Biz kazandık ya. Bize yazdık.
Size de mi Victory yazdı?
Ufuk gösteriyor. Aynen.
17-17 ya.
Ama Victory yazdı mı? Bak sağ üstte bak.
Kimse yazmıyor. Ben size bir şey diyeyim mi? Beraber herhalde. Çünkü 17-17.
Ya nasıl beraber abi? Saçmalık.
Saçma.
Lan görmüyor musun?
No.
17-17 yazıyor.
Aa bir dakika. Biz kazanmışız. Neden diyeceksiniz beyler? Bak.
Neden?
Birimizde 16, birimizde 17 değil mi? Okey. Orayı geçtik.
Evet.
Orayı geçtik.
Asist
Yok asist değil ya. Asist önemli değil ki. O senin takım arkadaşınla alakalı bir şey. KD'ye bakıyoruz.
Ben karışmam.
0.9, 0.9, 1.3.
Oo bak burada tabii.
3. <laughs>
Biz kazandık. Yallah yallah yallah.
Yallah lobi yallah.
Öyle bir şey yok abi. <laughs>
<laughs> Oğlum o yüzden Victory aldık işte.
Ya.
Biz kazandık.
Abi nasıl ya?
Ufuk.
Bize de verdi.
Seni Ersin bir şey
MVP var işte iki tarafta da.
Victor.
söyleyeceğim. Ben Ufuk'u
Oğlum ekran ver lan. Video aç lan bir bakacağım lan. Victory yazıyor mu?
Abi rövanşı yapıyoruz.
Abi normal ama.
Victory yazıyor mu Victory? Ha?
Normal normal.
bir dakika.
Daha iyi değil.
Rövanşı yapalım. İnşallah değişik silahlar girer.
Beyler Ersin bir şey söyleyeceğim. Ben Ufuk'u yumrukla öldürdüm ama. Yani biz kazandık bence bunu. Ben Ufuk'u yumrukla öldürdüm.
Ya zaten ya hocam KD'miz yüksek hocam.
Nasıl yumruk öldürdün abi?
Bak bakayım kaydına.
KD'miz yüksek.
Hain.
Abi tabanca...
KD'miz yüksek.
Abi sen şu an şike yaptın bu arada.
Yumruk yasaktı. <laughs>
Abi avukatımı arıyorum bir saniye.
6 tane mermim vardı. Bak ben de kardeşim burada yayındayım, bakabilirsin.
Ufuk, sizde Victory yazdı mı?
Şimdi yayından bakabilirsin.
Onu söylesene.
Abi yazdı ya bak, kaydı kapattım.
Bizde yazdı.
Bakayım, bakayım.
Kanalıma abone değilsen abone ol.
<laughs> Bakayım bir.
<laughs> Bir saniye. Montaj programı nerede?
Bakmak istiyorum ya. Var ya yazmamış ha. Default mu?
Abi yazdı.
Default yazdı değil mi?
Ya hain insan bu Ufuk ya.
Yazıyordu ya.
Bilmiyorum.
Normalde ne yazıyor? Hain insan mı yazdı sizde?
Abi verdim ekranı.
Verdin o ekranı. Bakıyorum hemen.
Kardeş biz Ufuk'cum ben baktım biz yenmişiz ya.
Girdin mi abi?
Evet. Girdim. Gel sona. Aa. Evet ses geldi. Tamam tamam. Hocam ama avarajda biz kazanıyoruz hocam.
Bak MVP var abi.
Sorun yok o konuda.
Yani ben gördüm girdim.
KD'miz daha yüksek.
Abi ben bunu kabul edemem. Ben bir daha istiyorum.
Biz nasıl kabul edelim?
Olamaz. <laughs>
Silahlarda sıkıntı vardı bu sefer.
<laughs>
Ufuk bak 6 tane tabancada 6 mermim vardı.
Akreple baş. Abi.
Bilerek sıkmadım. Ensene sırf 2 tokat çekmek için. <laughs>
Girelim.
Abi yumruk ben de atardım ama şike yapardılar diye ben yapmadım yani.
Hocam bu
Ya bırak
Hakem.
arada 8'li combo mu?
işte. Bırak. Ya siz dayak zaten arkadaş.
Oo. Bu nedir ya?
M24 ya.
Ya bu kadar da olmaz ki ama 8'li combo da yani double victory ya.
Tabii canım ya. Yani kalkın gidin ya.
<laughs> Bir işi bırakıyorsunuz.
M24 mü?
Aynen abi.
Abi nefret ediyorum ya. Üf. Kayma olmasın bari lan.
Tamam atalım ya.
Kaymayı kapatabilirim ha.
Tamam, kapatabiliyorsan kapat.
Ersin kapatma ya. Kayma iyi zaten.
Fark etmez.
Yunus kaymıyor ki, duvarda hep bekliyor. O bir şey yok. <laughs> Biz kayarız ben arada.
<laughs> Yok basacağım ya öyle.
Şimdi bunlar mı karşımızda olacak yine? Hain insanlar.
Ya fark etmez. Kura da olabilir.
Aynen.
Serkan abi sen ne diyorsun ya bir saniye.
Ya hain insanlarla işimiz zor ama.
Kaydı başlatmadan şu an
Ya böyle bir şey olamaz ya. Dur bekle başladım.
Bir dakika. Ersin bir daha yollar mısın?
herkesin.
Çok fazla video çık.
Arkadaşlar ya.
<laughs>
Serkan abi daveti bekliyorum.
Ne daveti?
Abi gelsene. Odaya.
Atsanıza bir daha.
Yunus abi yolladın isteği.
Ben başka bir şey okudum yanlışlıkla. Ersin atar şimdi.
Attım. Yine mi aynı? Aynı takım.
Tabii abi ya. Ya rövanş maçı.
Siz ısrarla, zorla yani neyse.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben de kar takılıydı ya herhalde.
Ufuk.
Efendim.
Videonun başlığını söyleyeyim sana kardeşim. Bağışlamadılar yazarsan beni. <laughs> Beni bağışlamadılar yaz tamam mı videonun başlığına? At ama.
Bayağı bir sinirliyim.
İnşallah M24'üm vardır. Varmış.
Ya kar var bende ya. Vurmayacak
Fark
Yapacak bir şey yok.
şimdi bu. Abi saçmalık ya.
etmez, fark etmez.
Yok fark etmez.
Bizi ilgilendirmez.
Tek atıyor ya.
Ulan dedin ya kar çok iyi değil mi?
Ben
Bende ne var bilmiyorum yani. Win 94 olabilir şu an, bilmiyorum.
Team match, let's go.
Önemli değil ama. Önemli değil.
<laughs>
Sonuçta keskin nişancı. Önemli değil.
Tabii canım ya.
Da bahanesini hazırlamış ya. Oh man.
Bir tane yedi. Hain insan.
The blue team has scored for the first time!
Oo arttırdık sayı var.
Çeker giderim.
Hocam beklemede
O Yunus duvar değil mi? Yunus duvar tamam.
Yunus var.
Bizim oraya geçti hain insan. Ha, Yunus orada takılsın, onu kovalamayalım. Orada beklesin. Yunus ufuktan biz kasalım.
Serkan görüyorum şuradasın.
Ben de seni görüyorum Yunus.
Bu video girişi mi yapıyor? Göremiyoruz.
Böyle bir şey olabilir mi?
Serkan abi silah ucu görünüyor bak. Bizi burada şimdi.
Yunus diğer kit dönüyor. Yunus bizim orada hain insan.
Saçmalık, serbest atış yapıyor. Ve sende scope mu var ya?
Oo bunu lan.
Abi 3 saniye dua et. Ölmüştüm yoksa.
Kas gerek var mı?
Yok.
Almacı.
Clear!
Ay geçmiştim ya.
Yunus fake mi yedin kardeşim?
<laughs>
<laughs>
Soldan geliyor. İkisi de. Aldın onların ikisini.
Birisine.
Serkan abi kulaklık markasını söylesene abi bana.
Seni hiç alakadar etmez.
Ya ulan Ufuk. <laughs>
Reloading!
Yok nerede ya?
Sesi kıstım ben
Beni tek bırakıyorsun
Serkan abi bata yapıyor.
ya.
ki.
Oo.
Ya abi bu ne ya? Bu el oynayamadım he.
Tamam.
Ersen ayağa kalksana bir.
Duvar yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Hemen sağında, hemen sağında.
Biliyorum ya. Otomatik ses kasıyorum.
Hadi.
Oy korktum ya. <laughs> Lan. Tamam, demek duvar he. Ha bunu istedim.
Bağışlamam affetmem.
Duvar. O taşta var ya taş.
Cover me!
<laughs> Sizi kendi silahınızla vuracağım.
Ama orada duvar istiyorsun.
Abi işlemiyor ya. Mermi gitmiyor.
Nice shot!
Ya bu ne ya?
<laughs>
Açılış... Yunus.
Yunus burada bir yerde mi?
Ne
Açılış yaptın mı ya?
Clear!
Ufuk.
<laughs>
<laughs> Biraz oynasan mı ya kardeşim?
Dead!
Abi vurdum. İşlemedi herkes. Kardeşim
Kes.
Ya nasıl serbest gitmez? <laughs>
avans verelim. Kaçıyorlar sonra.
Hocam biri duvar dibi galiba, tam çözemedim ama.
Expired! Target down!
Ay.
Nerede o
Yayıncıya
Ufuk.
hain sen?
saygımız var.
Ufuk bunu görmelisin ama ya.
Abi vuruyorum.
Kesinlikle kardeşim.
Bayılmıyorsun ha.
Bayılmıyor mu?
Bayılmıyorum kardeşim. Easy. <laughs>
Kasterek çekmiş ha. Çaktırmadan.
Yok yok hiç. Sıfır. Yayındayız kardeşim.
Kas gerek yok kas.
Serkan abi. Eyvallah.
No kas gerek.
Kas gerek yok.
Bu kadar avans yeterse abi oynamaya başlıyorum.
Tamam başlayın sizi bekliyoruz ya.
Aynen başlayalım hadi.
Serkan bir çık oradan ya. Böyle bir pusun var abi.
Oo Yunus bizim oradaymış.
<laughs>
Çüş Ersin nereden dolandı?
Lan pus. Sudan bahsediyor abi de. Ha hocam ne
Serkan abi.
Oo Ersin hangar biri solda.
yaptınız ya?
Bir hangar bir solda.
Aa ulan gözüküyor muydum?
Ufuk başlayalım hadi ya.
Abi toplu gel. Toplu gel.
Bu kadar yeter.
Ersin abi toplu gel. Bak body vurdum Ersin abi.
Ya Ufuk iki kez vurmak yasak.
Tamam. Bak görüyorsun. Full iki body atıyorum.
Aldım
Yalana
Bak Yunus yedi bir
onu.
bak.
tane.
Sanki var ya sen tek yiyorsun ha.
Yunus yedi bir tane de şimdi.
10 tane vurdum zor oldu.
Killed!
Kanka ne yapıyorsunuz ya?
Killing spree for the
Kanka
Sessiz olur musun?
red team!
Videodayız.
dayak zamanı. İşte.
Oo kime?
Ufuk'la Yunus'a şu an duvar kardeşler.
Ambar mı atıyorsunuz?
Fury duvar. Fury duvar diğerine
Aa duvar. İki duvarcının karşısında ne yapıyorsun kanka sen?
<laughs> Fury duvar vs Fury container kanki.
Ufuk şurada, Ufuk, Ufuk burada. Lan bu ne?
Abi vallahi bozuk ya. Bak body attım gene he. Serkan abi canı gitti.
Ya bir kez
Bir dakika, ekranım gitti bir saniye.
Bitti bitti.
Clear!
Ya
Abi kol bozuk.
Yunus ne anlamadım.
Vallahi bitti küçük yaptım.
abi ya.
Ne oldu Yunus?
Yanlışlıkla <laughs> ekran açtım.
Anlayamadım.
<laughs>
Yunus ekranı mı?
Ya arkadaşlar bu şeyde şike var ya.
Ekran body bacak body'si yedi.
Oo.
<laughs>
Nasıl body ya? Böyle bir body mi?
Lan şuraya bak ya. Ben niye tek atamıyorum?
Bu body mi ya?
Abi sabahtan beri tek atamıyorum bu arada.
Dolgun <laughs> çok iyisin be.
Benim duvarcılar.
En az 20 kilim olması lazım.
Yemedin mi ya? Lan yere yatmazsın M24'te be. Hain.
Half of the match is over, and the blue team lead.
Hocam. Hocam.
Aldım onu.
Hangisi? Heh, bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Aldım Yunus'la yedi bir tane. Aldım.
M24'ün rotu daha mı iyi ya?
Ya.
Helal.
Ulan.
Hocamız peşinde. Hepsinin peşinde hocamız.
Kardeşim biz hain insanların her zaman peşindeyiz.
Çıldıracağım.
No mercy!
<laughs> Ya saçmalık.
Herkese merhaba.
<laughs> Bağışlama.
Ufuk giriş yaptın mı? Lan bu Yunus nasıl arkadan geliyor ya, her seferinde seni vuruyor.
Yunus solda. Ya hain insan olduğu için olabilir mi?
Bir hainlik seziyorum.
Reloading!
3 vs 1. Yardıma gelsin.
Ersin ortada.
Kaç vs?
Aldın onu.
The blue team is in the lead.
Öyle.
Abi kar bozukmuş bu arada. M24 daha iyiymiş.
Yunus nerede ya? Öldü mü?
Yunus öldü ya.
AFK.
Ha,
Yunus AFK ya.
Öldü öldü.
la bu Yunus var ya, ayakta görmedim ha da.
Yunus. Yunus AFK abi şu an. 2 vs 1.
Yalan. <laughs>
Bak orada bekliyoruz.
Bekleyeceğim tabii abi.
Bak Yunus bir duvarın arkasında şu an. Ha gördüm.
<laughs>
Bak gene vurdum işlemedim. Ya
Aha.
Yok vurmadın.
o.
Ufuk.
Abi body yaz şey çıkıyor ama beyaz.
Cover me!
Hocam şarjör değişikliği. <laughs> Ya. Haine bak. Lan Serkan önünde niye bana bakıyorsun?
Kör oldum.
Ya hak. Bir dakika şarjör bitti. Ersin.
Benim de bitti abi.
Lan.
Oo.
Tamam değiştir. Yunus sana getirecektim, vuracaktım da. Tam da şarjör bitmiş.
Ah be.
Abi öyle bir şey olabilir mi
Ay.
Ersa body dedi.
ya?
Bir can bir.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir can.
Body çalışıyoruz. İşlemiyor.
Kardeş headshot atsana ya.
Serkan abi çık oradan.
Tek atmak istiyorsan headshot atacaksın.
Serkan abi geldim burada.
İkisi burada. İkisi de solda.
Ay canım yok.
Expired!
<laughs> Ufuk arkanda Ufuk.
Yedi bir tane.
Hocam helal hocam.
Serkan.
Aldınız onu.
Nice shot!
Helal.
Hocam benim yeleğim yok.
Ya abi vallahi
Biraz
Reloading!
bozuk diyorum ya.
beklemedeyim ben.
Benim oyun bug'a girmiş.
Tamam.
Ama oyunda hasar olsa en fazla hasar ben verdim.
Hı, ok.
Ok mu?
Ya ne ağladın be kardeşim.
<laughs>
Oo, Ufuk bak tek yiyorsun değil mi? Headshot atacağım.
Abi headshot ama.
Aynen.
Arkada Ufuk arkada. Yunus.
Ya Serkan abi. Zehirli yılan gibi.
Arkandan geliyor, arkandan geliyor yılan.
Ha, gördüm gördüm.
Pıs. Vurdu beni yılan kobra.
Ah!
Body'ye de gene düşmedi.
Abi parmağıma mı vurdun? Parmak uçlarım biraz zarar gördü. Aha.
Bir daha body'ye de düşme abi sen.
Hocam.
Eyvallah.
Buyurun.
Hiç gelmeyin hocam. Allah. <laughs>
<laughs> Hocam parmaklarıma vuruyorlar. Aha. Teke gittik ya.
Dokunmayı düşünüyorum.
O yedi bir tane ama.
Baksana tekliyor ya.
Hayır sen yani.
Abi M24 var ya. Vallahi kar bug'lı. Kaç kaç. O havada vuruyordum.
Bak ya Yunus yine Ufuk yine yedi düşmedi ha. Yedi değil mi Ufuk?
<laughs>
Yok abi.
Killing spree for the red team!
Ya ama kaysana ya. İhtiyacım olduğu an yoksun.
Allah. Son iki sayı.
Kardeşim niye söylüyorsun?
Aldın onu.
Şimdi ölümüne yılan yapacaklar.
Hocam, hocam, hocam.
Ben. Burada burada.
Basra'ya kaçıyorlar. Yunus. Helal.
Oy. Bir dakika.
Hocam parmak uçlarıma vuruyor bunlar. Güzel.
Ya Serkan abi 3 saniye nedir ya?
Parmak uçlarına vuruyorsa Ersin biliyorsun onu ne yapacağını.
Tamam şu an beklemedeyim.
Yunus orada. Yunus sağında.
Şu an fury odunluğum. Bekliyorum burada. Hadi Yunus. Duvardan duvara. Ufak bir body. Ve Yunus yallah lobi.
Ya vurdum ama ya.
Burada burada burada.
Bekle bekle.
Yedi bir tane Ufuk.
Serkan hocam. 33 saniye. Video çıkmasın.
Yallah yallah yallah.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya ulan.
Ya. Ulan Ufuk.
Karşısında var değil mi birisi?
<laughs> Gel gel gel. Biraz da biz duvar yapak ya. Aha.
O AVM almış.
Oha! AVM.
Ya Yunus.
Evet çirkeflikte son nokta şu an. Son 16 saniye hocam. Çıkmayın hocam.
Sıkıntı.
Şike var abi, şike var.
Hadi bakayım Ufukçum.
Lan Ufuk.
Yallah lobi yallah.
Ne Allah. 3 saniyesi var Allah Allah.
Ya bu saçmalığa bak ya. 6-5. Hocam düşmeyin. Ha?
7, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Hocam kaç.
Yok yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Blue team victory.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Lan hain Yunus AVM mi yapıyorsun?
<laughs>
Bir daha almış beraber bitirecek maçı. <laughs>
Ufukçum video başlığını söylemiştik kardeşim. Bağışlamadılar diye yazarsan.
Abi bu arada kar bak bug'lı diyorum inanmıyorsun.
Ben niye MVP olmuyorum? Benim KD'm yüksek ya. 1.2.
<laughs> Ya sıkıntı ya.
Saçmalığa bak ya.
Sabahtan beri body atıyoruz düşmüyorsunuz abi ya.
Oo. Ufuk. Ufuk 9 adam vurmuşsun.
<laughs> Bir de bağışlamam.
Helal kardeşim.